Çankırı'dan merhaba. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı'da kadınlar belediyenin Anneler Günü etkinliğinde stres attı. Fatih Sultan Mehmet Çocuk Akademisi bahçesinde düzenlenen açık hava yoga etkinliği yoğun ilgi gördü. Çankırı Belediyesi'nin düzenlediği yardım programına Çankırı Anneler damga vurdu. Anneler Günü dolayısıyla düzenlenen özel programda bir araya gelen kadınlar, S M A tip bir hastası Umay Bebek için toplamda üç yüz elli altı bin yüz yetmiş beş liralık bağışa imza attı. Çankırı'da Kurban Bayramı hazırlıkları başladı. Modern hayvan pazarında küçükbaş padok ve büyükbaş kurban çadırlarında celeplerin satış yerleri belirlendi. Kurbanlıklar bayrama yirmi gün kala standlara getirilecek. Çankırı Valiliği, Çankırı Belediyesi ve Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı işbirliğiyle hayata geçirilen Turistik Tuz Ekspresi on sekiz Mayıs Cumartesi günü saat yedi ellide Ankara'dan ilk seferine çıkacak. Yaklaşık iki yüz elli yolcu kapasitesine sahip turistik tren, Çankırı'nın tarih kokan sokakları, dünyanın en büyük tuz mağaralarından yeraltı tuz şehri, butik müzeler ve yöresel tatlarıyla yolcularına keyifli bir deneyim yaşatacak. Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, pazar esnafıyla bir araya geldi. Talep, istek ve çözümlerin görüşüldüğü toplantıda vatandaşlara ve esnaflara daha konforlu bir alışveriş imkanı sunmak amacıyla istişare edildi. Çankırı Belediyesi Engelliler Koordinasyon Merkezi'ne üye gençler bir günlüğüne asker oldu. Omuzlarında pullu örtüleriyle sahneye çıkan gençlerin ellerine asker kınası yakıldı. Kınalı Kuzular Asker Oluyor etkinliği aileleri de duygulandırdı. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Yüreğimizde engel yok. Biz birlikte güçlüyüz. Esen kalın.